Ben sana bir ömür aşk vermedim mi? Koy elini vicdanına yetmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken, ben seni ölesiye sevmedim mi? Ben sana bir ömür aşk vermedim mi? Koy elini vicdanına Etmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken Ben seni ölesiye sevmedim mi? Fazla güvenme gençliğine Böyle sevda ele geçmez, geçmez bir daha Hemen kızma, işi bozma Kime kalmış üç günlük dünya kalmaz sana da Gel yabani Gel yabani gör halimi El bana ben sana deli Ben sana bir ömür aşk vermedim mi? Koy elini vicdanına yetmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken Ben seni ölesiye sevdim mi? Fazla güvenme Geçliğine böyle sevda ele geçmez, geçmez bir daha. Hemen kızma, surat asma, kime kalmış üç günlük dünya kalmaz sana da. Gel yabani, gör halimi, el bana ben sana değilim. Gel yabani, gör halimi, el bana ben sana değilim. Gel yanıma gör halimi el bana ben sana deliyim gel yanıma gör halimi el bana ben sana deli. gel yanıma gör halimi el bana ben sana deli. gel yanıma